Bu güzelliğimizin adını da Tosbiş koydum. Kuzum benim. Bu da başka güzellik. Bebeğim benim.
Hiç girme içeri. Dışarıdan giriyor.
Tosbiş. Tosbiş. Kuzum benim.
Kim açtı mı? Evet. Yoldan girer
Ye anneciğim, afiyet olsun. Sen bakma onlara. Heh, ye kuzum. Bol bol ye güzelim. Huy benim bir tanem. Tosbiş. Hay ne güzel yalanıyor ya. Huy kurban olurum seni verene. Hadi ye anneciğim, hadi ye, bir karnını doyur bir göreyim aşkım. Hah, bir karnını doyduğunu göreyim. Aferin benim kuzuma. Aferin benim anneme. Aferin aşkım senin, sen. Seni yerim ben seni. Tospişim benim. Pek güzel benim kuzum.